Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi de sana karşı aynı duyguda mı yoksa hayatında başka biri mi var diyeceğiz ya da kafasını karıştıran etkenler neler, birazcık buna bakmaya çalışacağız. İnşallah sizlere fayda getiren bir açılım olsun. Biliyorsunuz tüm açılımlarımı bu niyet ve enerjilerle yapıyorum. Tabii sizler de bu niyet ve enerjilere dahil olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz. Hepinize de şimdiden çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Umarım tüm videolarım, ki kanalımda 1000'den fazla videom var, umarım hepsi size şifa olsun. Peki her zaman yaptığımız gibi olumlamalarla başlayalım diyorum. Arkadaşlar bakalım bugün beni dinleyen arkadaşım senin için nasıl bir olumlama gelecek? Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle geldi, diyor ki kısmetim açık, alıcı enerjideyim, başarılı ve netim. Güvenle akışı takip ediyorum, kendime ve iç gücüme inanıyorum, başardım. Evet, güzel bir olumlama geldi. Bunu yorumlar bölümüne yazabiliriz arkadaşlar ve bu şekilde sabitleyebiliriz. Bu arada dışarıdan sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Bahçede bazı çalışmalar var. Şimdiden kusura bakmayın diyorum. Siz mümkün olduğunca dikkatinizi bana vermeye çalışın. Peki aklınızdaki kişi şu anda ne durumda? Buna bir bakalım. Şu anda aklınızdaki kişi ne durumda? Kendini bize bir anlat desek. Bize neler söylersin? Melankolik tavırlardayım diyor. Geçmişe duyulan özlem. Sezgilerin kuvvetlenmesi. Biraz enerjisini etkiliyor bu arkadaşlar. Yani melankolik oluşu, geçmişe takılı kalması belki de bu kişinin biraz böyle enerjisini düşürüyor olabilir. Sezgileriyle hareket ediyor. Sezgileri güçlenmiş biraz ve kendine yeni bir hayat kurmak istiyor arkadaşlar. Her şeyi sıfırdan başlamak. Yani bu bir iş anlamında olabilir. Bu yeni bir şehre taşınmak olabilir. Yani diyor ki benim diyor yeniden nefes almaya ihtiyacım var. Yeniden doğmaya ihtiyacım var. Belki yeniden keyiflenmeye, neşelenmeye. Yani burada yeni bir hayat peşinde olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi aslında bazı durumlardan da özgürleştiğini, bazı durumlardan da kendisini ne diyelim azat ettiğini söylüyor. Ve bunun ona iyi geldiğini söylüyor aslına bakılırsa. Evet, yani bir yandan hem yer değiştirme niyeti hem de belki bazı konularda sona gelmek, bir şeyleri bırakmak, Hafifleme enerjileri bu kişide bir iyileşme meydana getirmiş ve adeta kabuk değiştirdiğimi hissediyorum diyor. Böyle bir durumu var. Bu dönem ailesiyle arası biraz kötü olabilir. Aileden uzaklaşmış ya da uzaklaşma niyeti içinde olabilir. Manevi yönden biraz zayıflık içindeyim. Kendimi bu anlamda iyi hissetmiyorum. Ailevi anlamda sıkıntılar yaşıyorum diyor. Fakat bunları da olgunlukla karşılıyor arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi biraz böyle eğer toy bir insansa o toy halini bırakmış gibi biraz böyle olgunlaşmış, hayata bakış açısı, aileye bakış açısı bunlar değişmiş gibi gözüküyor ve en önemlisi tecrübe kazandım diyor. Ve zaten burada da söylüyor, hiçbir şey eskisi gibi değil. Her şey değişti, dönüştü. Artık eski ben değilim. Fikirlerim, düşüncelerim, her şeyim değişti diyor arkadaşlar ve bu anlamda da kendine yeni bir yol çizmeye çalışıyor. Bu anlamda bazı arkadaşlarıyla, bazı aile üyeleriyle, çok yakın bildiği dostlarıyla ayrı düşmüş olabilir. Bu mental anlamda bir ayrı düşmek olabileceği gibi fiziki anlamda bir ayrı düşmek de olabilir ama bunun da olması gerektiği için olduğunu düşünüyor ve bu noktada da bir kabullenme var arkadaşlar. Ve bu kişi aslında bazı konularla ilgili de çok fazla sabırsızlık yaşadığını söylüyor. Özellikle de hesaplaşması gereken, yüzleşmesi gereken insanlarla alakalı bir an önce bunu eyleme dökmek istediğini, sabırsızlanıyorum çünkü konuşacağım çok şey var, yüzleşeceğim çok şey var. Bunlar şu anda bana problem yaratıyor, kafamı meşgul ediyor. O yüzden de bir an önce konuşmalıyım ve ben çok sabırsızlanıyorum diyor. Burada zamanın hızlıca geçmesini isteyen biri var. Tabii ki sadece hesaplaşma anlamında değil, bunun dışında farklı anlamlarda da kişi zamanın hızlı akmasını istiyor olabilir arkadaşlar. Yani burada böyle bir sabırsızlanma durumu söz konusu. Ve bu kişinin gururdan dolayı sustuğu, söyleyemediği çok durumları da var. Bu belki ailesine söyleyemediği şeyler, belki size söyleyemediği şeyler. Ama bir yandan da kendi kabuğuna çekilmiş ya da böyle bir ihtiyaç içerisinde. Çünkü diyor ki gurur yaptığım mevzularım var. O yüzden de içime atıyorum. Kendimi geri çekiyorum. Çok böyle ön planda değilim. İnsanlara da çok bir şey söylemiyorum. Belki belli etmiyorum diyor. Ama bir yandan da tabii ki şurada dediğimiz gibi bir hesaplaşma, bir yüzleşme de istiyor. Arkadaşlar böyle bir durumu var. Peki şimdi duygulara bir geçelim bakalım. Acaba bu kişinin duyguları da size karşı sizin hissettiklerinizle aynı mı? Yoksa bu kişinin kafasını karıştıran bazı durum ve kişiler var mı? Buna bir bakalım arkadaşlar. Evet, şuradan bir alalım bakalım. Bir de klasik kartlarımızdan alalım. Bakalım ne gibi durumlar açığa çıkacak. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Sen de bu arkadaşımı onu seni düşündüğü kadar düşünüyor musun? Kalbinde ona bir yer var mı?
Ya da duyguların ne yönde? Ya da onunla olmayı istiyor musun? Evet, çok net cevaplar bekliyoruz. Bakalım ne gibi durumlar açığa çıkacak. Arkadaşlar, aklınızdaki kişinin genel anlamda hem hayata karşı, ki biraz evvel söylemiştim, hem de sevgi, birliktelik, fedakarlık, bağlılık, bunlarla ilgili bir arayışı var arkadaşlar. Ve bu kişi aslında aradığı bu sevgiyi, bu gücü sizinle bulduğunu söylüyor. Yani diyor ki ben normalde belki de çok hani fazla arayışlar içinde olan biriyim. Belki o sırada onunla tanıştım. Belki bu arayış içerisinde ruhuma iyi gelen birini arıyordum. Bulamıyordum. Fakat onu buldum. Yani burada sizin karşılaşma anınızın, bir araya gelme durumunuzun aslında onun tam bir arayış noktasına denk geldiğini söylüyor. Ya da şöyle olabilir arkadaşlar, bu kişi yaştan bağımsız bir şekilde ya da yaşla alakalı olarak bir arayış ve kendini bulma dönemi içinde olabilir. Ve dolayısıyla da bu sırada bir karşılaşma, rastlaşma olabilir ve o yüzden de bunu söylüyor olabilir. Yani benim arayışlarım varken, kendimi bulmaya çalışırken aslında bu insan bana sevginin ne kadar önemli bir güç olduğunu aktardı diyor olabilir. Çünkü burada kupa asıyla birlikte size karşı gerçekten çok yoğun duygusal bir yükselmesi var arkadaşlar. Duygusal yoğunluğu var. Ve en önemlisi de aradaki sevgi bağının onu pek çok anlamda kendine getirdiğini ve ona bir kudret, yani bir güç verdiğini söylüyor. Yani belki normalde çok özgüvenli biri olmayabilir ya da böyle sevgi, saygı, bunlara uzak bir insan olabilir ama sizinle birlikte bu duyguların onda yükselişe geçtiğini ve ona sizin ekstra bir duygusallık, ekstra bir şefkat, belki de başka insanlara sağlamadığı bir yumuşama durumu getirdiğinizi söylüyor. Yani çok katı, sert bir insan olabilir ama burada sizinle arasındaki o sevginin gerçek bir bağ olduğunu, bunun onu güçlendirdiğini ve duygusal anlamda da aslında biraz dengesini bozduğunu da söylüyor. Bakın kupa ası evet güzel bir kart ama burada aynı zamanda çok fazla duygusallık çalıştırmak vardır. Aşırılarda yaşamak vardır. Kişi belki de bunu da dengelemeye çalışıyor olabilir. Yani bu konuda kendi gücümü, kudretimi açığa koyayım. Evet, bu sevgi beni güçlendirdi ama bir yandan da dengemi kaybetmeme sebep oluyor ya da olabilir şeklinde kendince bir takım önlemler alabilir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun bu kişinin arayış içinde olduğu bir döneme gelmişsiniz. Ya ikili ilişkilerle ilgili bir arayış var, ya hayata dair arayışlar, beklentiler, niyetler var. Bu dönemde bir araya gelmişsiniz ve dolayısıyla Ruhsal bir tamamlanma içinde olduğunuzu söylüyor. Yani burada ruh eşi bağlantısı olabilir, sevgi bağı var. Bunların kendisini güçlendirdiğini söylüyor. Ve hatta bir kısmı arayışlarını bitirmiş olabilir. Yani gerçekten bu istediğim bir insanı buldum şeklinde düşünüyor olabilir. Bir kısmı da sizinle uzun vadede bir ilişki içinde var olmayı istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hatta şunu da söylüyor olabilir. Belki de uzun zamandır kendimi aşka kapatmıştım. Yanlış deneyimlerden dolayı, tatsız deneyimlerden dolayı bir şeylere inancım kaybolmuştu. Ama bu uzun bekleyişin sonunda ilk defa kalbimi sana açtım diyor olabilir. İlk defa kalbimi sana karşı yumuşattım. Ya da ilk defa kendimi bir başka ruha ait hissettim şeklinde söylüyor olabilir ve gerçekten de bu duygular onu inanılmaz derecede güçlendirmiş arkadaşlar. Ve zaten Kupa Kralı'nı burada verdi, bakın görüyorsunuz. Duyguları kesinlikle çok yüksek. Kupa Kralı bir yandan duyguları konusunda kendi otoritesini, erkini sağlamaya çalışıyor. Yani çok böyle duyguların peşine takılmamaya çalışan, aslında bir yerde de bu duygularla mücadele eden bir insan var. Ama ne olursa olsun mücadele de etse arkadaşlar, belli bir dengede ve kudret noktasında tutmaya çalışsa da bu kişi onun hayatında bu sevginin değiştirici, dönüştürücü bir sevgi olduğunu, duygu olduğunu söylüyor. Hem ruhsal bir tamamlanma, hem sevgi bağının tekrar hayata geçmesi, onun unuttuğu bir takım duyguların ona yansıtılması kişinin hayatında bir değişimin ayyuka çıkmasına sebep olmuş gibi gözüküyor. Ve bu kişi şunu söylüyor. Benim yaptığım en önemli şey, düşündüğüm zaman en önemli şeylerden biri aslında bildiğimden vazgeçmek. Şimdi burada belki de kişi ezberleri bozdu arkadaşlar. Böyle olabilir. Alışılagelmiş düzeyinin dışında biri olabilirsiniz. Alışılagelmiş düzenini bozma niyetine gelmiş olabilir. Ya da ön yargılı bir insansa, işte ben öyle bir insanla birlikte olmam şeklinde böyle çok büyük konuşan, bir takım ön yargılarla hareket eden biri ise burada bir değişim meydana gelmiş. Ben diyor artık bu ön yargılardan ya da olmaz, yapamam, edemem demelerden kendimi sıyırdım. Bu konuda bir değişim dönemindeyim diyor arkadaşlar. Yani bu insan için ezberleri bozan bir durumunuz olmuş. Bunları siz biliyorsunuz. Ve bu kişi arkadaşlar bu aralar en çok şunu da düşünüyor, sorguluyor daha doğrusu. Neyi sorguluyor biliyor musunuz? Sizin üzerinizde aşırı bir baskı, aşırı bir güç kullanımı yaptıysa, bu fiziksel güç olabilir, psikolojik şiddet olabilir, manipülasyon olabilir, artık ne derseniz deyin. Bunun vermiş olduğu bir pişmanlık var. Özellikle ikili ilişkilerde, iletişimde daha doğrusu, konuşmalarda birbirinizi anlamadan, dinlemeden yaptığınız yorumlar varsa, bu kişi sizin konuştuklarınıza kulak vermek yerine sürekli kendini öne atan biri olduysa, burada bunun vermiş olduğu pişmanlık ve sorgulama duygusu açığa çıkmış arkadaşlar. Ve bu yüzden de kişinin aslında size bunun dışında minnettarlık duygusu da açığa çıkmış. Çünkü diyor ki bana sevgi veriyor, beni güçlendiriyor, belki de beni Unuttuğum konularla ilgili tekrar cesaretlendiriyor. Aşkı yaşamak, sevgiyi paylaşmak aslında çok uzun süredir arayış içinde olduğum bir duyguyu bana sunuyor. Ve o yüzden ben ona minnettarım diyor arkadaşlar. Kişinin size karşı yoğun bir minnettarlığı var. Bu konuda gerçekten ciddi bir yükselme içinde. Ve bunun için de size ne yapmak istiyor biliyor musunuz? Karamsarlıklarını bir tarafa bırakmak. Eğer bu kişinin alışmış olduğu bir ilişki formunun dışındaysa ya da siz bu insanın kafasındaki ezberleri bozduysanız, ön yargıları yıkan bir insansanız, kişi bu noktada diyor ki ben artık bu ilişkinin iyi noktalarına odaklanacağım. Negatif durumlara değil, pozitif durumlara odaklanmayı seçeceğim. Çünkü bu ilişki bana güzel şeyler vaat ediyor. Birlik, beraberlik, bütünleşme, uzun vadeli ilişki, duygusal anlamda sevilme, sayılma, kollanma, şefkat duygusu, bunların hepsini bulabileceğini söylüyor ya da bulduğunu söylüyor. Ve bu yüzden de bu kişi anladığım kadarıyla bazı kemikleşmiş, kalıplaşmış yargılarından da uzaklaşmış gibi. Yani sizinle ilgili bakış açısı değişmiş olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, durumlar bu şekildeydi. Umarım hepiniz için burada çıkan tüm güzellikler en kısa sürede hayatınıza aksın arkadaşlar. Işık hızıyla hayatınıza gelsin inşallah diliyorum. Ve açılımın sonunda Rumi'den şöyle birkaç tane cümle alalım. İlk cümlesi: bir bilge her iki dünya içinde rahmettir dedi. Bilmek, farkında olmak, bu çok önemli. Hem kendimiz için hem de çevremizdeki insanlara fayda etmek için bunu hatırlattı. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir dedi. Evet, kesinlikle arkadaşlar bol bol dua etmemiz gerekiyor. Ne isteyeceksek onu Allah'tan istememiz gerekiyor. Ve gönülden dilememiz gerekiyor. Gönülden edilen tüm dualar gerçek olur. Ve sonunda da güzel bir kapanış yapıyoruz. Değneklerin yedilisi aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir dedi. Hem bir yandan güzel parlak bir zümrüt hem de bir yandan ürküten dedi arkadaşlar. Yani aşkın iki uç noktasına değindi. Umarım hepiniz hak ettiğiniz güzel kalplerde olursunuz. Değer gördüğünüz güzel kalplerde olursunuz değerli arkadaşlarım. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.